Oy açacak mısınız? Açacaksınız İzmir'de. Ya bu mikrofon bir kere insana uzatılıyor.
Yani
Fikrinizi söyleyin.
benim fikrim bende kalsın diyorum.
Kime oy atacağınızı sormuyorum.
Hayır.
Diyorum ki İzmir'de sıkıntı olarak gördüğünüz şey ne? Yok mu? İzmir'de her şey iyi mi yani?
Her şey dört dörtlük değil tabii ki de.
Neyi sık neyi, neyi kötü görüyorsunuz?
Her şey, her şey. Tamam konuşmak istemiyorum ben.
Memnun musunuz siz?
Valla
Ben memnun değilim tabii ki de.
Hayır memnun musunuz dedim ondan.
Ha yok değil.
biz de memnun değiliz tabii. Özellikle rakip partiden olmasından dolayı İzmir'in daha az böyle yatırımlar yapılıyor. Yollar bir tek seçim zamanı veya başka şeyler sadece seçim zamanı oluyor.
Zaten tek yaptıkları şey yolları kazmak, kaldırım yapmak. Bir tek bu. Herhalde partilerden kaldırım mühendisi falan birisi tanıdıkları sürekli onlara yatırım yapılıyor halkın paraları. Bu kadar yani.
Ne olmasını istiyorsunuz İzmir'de?
Hayır bir tek yol mu var yani? Bir tek kaldırım mı yapılması gerekiyor? Ha, bu her yerde olan şeyler herhalde. Yani İzmir bence bu konuda çok geri.
Biraz daha yatırım yapılmalı bence İzmir'e.
Mesleği sorayım mı?
Sormayayım.
Otomasyon.
Otomasyon. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.